Geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor.
Geliyor değil mi?
Evet, itfaiye falan geliyor. Abi direkt gibi bize hala yükleniyorsun. Geri gelsene.
Ya zaten ya e, ona göre zaten geri geldi mi?
Araba direkt arabanın üstünde.
Geri, geri.
Abi sen yok direkt zaten direkt arabanın üstünde kaldı. Sen hala gaza basıyorsun.
Burayı bağlamaz ya, ceylan var orada. Ceylan kesmiyor bir şey.
Hiç düşünmüyor mu itfaiyeci oraya su atarsa daha beter çarpılır? İtfaiyeci düşünmüyor mu su atarsa çarpılır?
Şey.
Geç kaldın ha.
Yo, burada itfaiye sesini duyunca geldim.
Hemen, hemen veririm. Ben çektim, veririm İlhami abime.
Şey değil mi? Hemen ver buna haber, haberler
Diyor.
İlhami
uçursun.
Çetin.
Çetin. İlhami abi ben seni takip ediyorum.
Haberci. Aha bak şuradan kopar.
He.
Kablolar sağlam olduğu için demek ki şeyde yüksek. Dikkat etmeyince böyle olur işte ya. Bu işte böyle.
Onun
Ben sana videoyu, videoyu atayım mı, yayınlarsın.
ha, atıver.
Şeyden, Facebook'tan mı?
Hı hı.